Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün günlerden çarşamba. Dünkü vlogda bahsetmiştim zaten. İzlediyseniz bilirsiniz. Hastaneye geleceğim demiştim. Şu anda Ordu'dayım ben. Kayınvalidemler çocukla dışarıdalar. Çocuklarla birlikte daha doğrusu. Ben sabahtan e, şeylerimi verdim. Muayenemi oldum. Kanlarımı falan verdim. Saat zaten şu anda bir. Biraz sonra sonuçlar çıkacak. Bakalım ne diyecek. Bekliyorum vallahi. Şu an çok ağrım var biliyor musunuz? Kolum falan inanılmaz ağrıyor. Diyeyim de ben. Olmadı şeyi beklerken, e, saatin gelmesini beklerken bir çay içerim kafeteryada. Bulut bizi çok yordu ya, mahvetti vallahi dışarıda. O yüzden çok yoruldum. Hı. Girelim de bakalım ne olacak. Çok temiz, çok güzel bir hastaneymiş burası. Bu arada zaten fiyatlar da çok iyi de yani çok pahalı bir hastane. Şöyle bir saçıma bakayım. Tamam. Günaydın arkadaşlar. Perşembe günden herkese merhaba. Dünkü vlogumu bugün devam ettiriyorum. Bugün böyle e, güne güzel bir şekilde başladım. Kayınvalidem sabah Bulut'u aldı gitti. Ben uyumuşum on bire kadar. Ay bir vücudum dinlenmiş, size anlatamam. Zaten günlerdir hastaneye git gel git gel koşturmaktan hem her yerim ağrıdı hem evin düzeni şaştı. O kadar çok çamaşır birikti ki tavana değecek neredeyse o derece. Hatta Adanın okul üniformasının üstü, yani e, üç tane üstü var. Üçü de kirliydi ve bugün okula farklı bir üstle gönderdim. Düşünün yani ilk defa böyle bir şey oldu. E, çamaşır atacağım makineye, birazcık mutfak dolaplarını silmek istiyorum. Evi toparlamam gerekiyor falan. Ama ben daha işte işlere girişmedim. Dedim videomun açılışını yapayım. E, katlamam gereken çamaşırlar var. Ama öncesinde bir ilaçlarımı içmem lazım. Oruç tutamıyorum maalesef. Bu hastane sürecini, neler olduğunu falan da size anlatacağım. Bir mutfağa ben geçeyim. Tekrar görüşürüz. Çamaşırları katlamadan önce dedim şu bulaşık makinesini boşaltayım. Ay bu aralar bu makineyle başım dertte olabilir. Hiç yıkamıyor ya. Bugün biraz güzel yıkamış ama hep lekele bırakıyor tabakları falan. Yok ya, kaç tane şey aldıysam parlatıcı, işte makine temizleyicisi düzelmedi, bilmiyorum ya. Uf, gerçekten çok sinir bu bozuyor makine böyle yaptığı zaman. Bakın buralarda var yine işte. Böyle olunca da ben bunları geri yerleştiremiyorum. Bir makineyi üç sefer yıkadığım oldu inanın. Pis pis kokuyorlar bir de ya. Başka bir markanın mı acaba bulaşık makinesi temizleyicisini alsam, bakar mısınız? Şuna bakın. Üf. Bir de başka markanın bulaşık makinesi temizleyicisini alayım olmadı. Boş çalıştırayım makineyi. Belki o zaman düzelir. Allah. Tövbe yarabbim ya. Cezveyi vurdum, daha kırdım şunu da.
Her makineye her deterjan gitmiyor. Belki de ondan da mı kaynaklanıyor bilmiyorum ama böyle dışları pütür pütür sanki böyle insanın eline geliyor. Bakın bunlar da öyle. Ama böyle olunca da insanın yerleştiresi gelmiyor ya. Neyse. Markete giderim de bulaşık makinesi temizliği de sağlarım. Bulaşık makinesine yerleştirdim. Dedim şu çamaşırları katlayayım. Ya anlatamam, böyle var ya içim üşüyor iki üç gündür. O kadar üşüyorum ki böyle kat kat giyinesim var sürekli. Evde çok sıcak, kombinin ayarı yani normalin üzerinde. Bilmiyorum, ben üşüyorum yani. Bende bir sorun var. Hasta mı olacağım ne olacaksa. Neyse, e, şu hastane şeyini anlatayım. E, dün saat işte on birde randevum vardı. Hastaneye gittik hemen, işte giriş işte ücretini ödedim, işlemleri yaptım. Zaten sıra hemen geldi bana. E, işte doktor ilk önce bir kontrol etti, muayene etti işte kollarımı, bacaklarımı vesaire. Ondan sonra işte kaç yıldır Behçet hastasısın falan filan onları sordu bana. Hangi ilaçları kullandığımı sordu. Anlattım ben de. Sonrasında benden böyle kapsamlı bir e, kan tahlili istedi. Röntgen vesaire. Ondan sonra e, ne kadar çok ondan sonra dedim. Neyse sonuçta işte öğleden sonra çıktı. Ama tabii benim şiddetli bir e, eklem ağrım var. O kadar eklemlerim ağrıyor ki inanın böyle var ya ne yaptığımı bilmiyorum ağrıdan. Neyse işte sonuçlar çıktı. Doktorun odasına gittim. Ee, benim on yedi yaşından beri Behçet hastalığım vardı. Onunla ilgili git-, gittiğim için tabii ama sonuçlarda bir hastalık daha çıktı. Romatizmam varmış. Yani muhtemelen bu ağrıların sebepleri romatizma kaynaklıymış. Ya duyunca çok yıkıldım gerçekten çünkü yani bu yaşta bu kadar böyle hastalığın olması, yani bir de romatizma tabii ki genç yaşta olmaz yani hastalıkta ama e, yani romatizma sıkıntılı bir hastalık çünkü çok fazla ağrı yapıyor. Tevekkeli ben de günlerdir, haftalardır bu ağrıyı çekiyorum zaten. Bütün eklemlerim şiddetli bir şekilde inanılmaz derecede ağrıyor ki normalde ben doktora gitmeyi çok sevmem. Doktora kendim gideyim diye şey yaptım yani. Ee, yani romatizmam varmış bir de. Kan değerlerim sıfıra yakınmış. Doktor diyor yani hani bu ilaçları vereceğim ama ilaçlar sonuçta geçici çözüm diyor. Senin diyor hayat ee, Yaşantını değiştirmen gerekiyor diyor. Düzenli uyku uyuyacaksın diyor. Kesinlikle diyor strese girmeyeceksin diyor. Strese girdiğin an diyor hastalığın tetiklenir diyor yani. Hastalar, hastalığın tetiklendiğinde de sen zaten böyle bir dalgalı olur yani diyor şeyin. Mesela diyor bir gün iyi olursun diyor. Bir gün diyor böyle çok kötü olursun diyor. Bir gün iyi olursun, bir gün kötü olursun. Yani bu ölene kadar bu şekilde devam eder diyor. Ve çok e, iltihap varmış vücudunda şu an, hani ağrıların sebebi biraz da oymuş. İşte bir poşet dolusu ilaç verdi. Ee, ondan sonra şey ne diyecektim? Bu ilaçlar dedi geçici çözüm dedi. Yani yine ağız yaraların olur, ağrıların olur. Senin hayat kaliteni değiştirmen gerekiyor. Hiçbir şekilde strese girmeyeceksin, hiçbir şekilde üzülmeyeceksin, hiçbir şekilde her şeyi kafana takmayacaksın. Uykuların düzenli olacak vesaire diyor ki bu iki çocukla tek başına ne kadar mümkün olabilir yani sonuçta. E, çünkü bir de hastalığımın, bu Behçet hastalığında kötü bir yanı var ki eğer e, çok fazla strese, üzüntüye geldiğin zaman e, hastalık e, organlarına e, yansıyor. Allah korusun, Rabbim korusun, e, göze vurma ihtimali var ve göze vurduğunda da geri dönüş yok. Bunu körlük e, getiriyor maalesef. Bilmiyorum yani bir sürü ilaç verdi. Biraz da canım sıkıldı ya bu romatizma işinin çıkmasına, tek hastalık için gidip de iki hastalıkla dönmek. Yapacak bir şey yok ama ne yapayım yani. Hani ailede var mı diye soruyor. Yok, kimse de yok yani. Bir tek bende var bu Behçet'te, romatizmada. Herhalde ailede hani genetik diyorlar. Bu genetiği ilk ben başlatıyorum <laughs> herhalde. Çocukların oyun oynadıktan sonra <laughs> odanın son hali. Neyse şunları da hızlıca toplayayım.
Her seferinde almayacağım deyip yine kıyamıyorum. Sonra bu slime'ları, şunlar boya da bakın şunlar boya, şunlar slime. Her yere yapıştırmış ve bunlar çıkmıyor biliyor musunuz? Halıların üzerine falan da yapıştırmış. Bakın şurada bu halı da leş gibi oldu. Yıkamam lazım. Çocuk odasında beyaz halı alınır mı? O kadar şey alıyorum. A dört kağıt alıyorum. Resim defterleri alıyorum. Yok ya, illaki gidip bunun üstünü boyuyorlar. Bulut da adadan ne görse aynısını yapıyor. Batmış buralar. Makinede bir bitmek bilmedi. Şuna bakar mısınız? <laughs> Ay, çocuklu ev böyle işte, ne kadar toplasanız da dağılıyor. Canları sağ olsun, ne yapalım. Bir kargom vardı sanırım, ben kapıyı duymamışım. Kargocu da apartman görevlisine bırakmış. Karşı blokta oturuyorlar. Gideceğim, onu alacağım. Ay ne kadar soğuk hava. Bu ne be? Onu alayım da hemen eve geçeceğim. Aslında bulaşık makinesi temizleyicisi alacaktım diyordum ya. Of, üşendim ya. Dizim ağrıyor gitmeye. Bilmiyorum, neyse. Bakalım. Şunu alayım da bir. Kargoyu aldım geldim. İnanın nefes nefese kaldım. Kaldırmadan size de göstereyim dedim. Artık bunlar benimle bütünleşti galiba. Kaç kutu kaç paket bitirdik bilmiyorum. Bu sefer de böyle mürdüm eriğinden almıştım. Sonra şöyle dört paket vişne aldım. Bunları kendim alıyorum. Bunlar biraz ekşi ve mayhoş olduğu için çocuklar yemiyor. Yine çocuklara ee, şey çilek aldım. Dediğim gibi dört pakette böyle vişne aldım. Ya o kadar lezzetli ki şu vişneler, anlatamam. Şu eriği bilmiyorum, dediğim gibi. Çocuklar için aldım. Mandalina vardı. Onlar da böyle mandalinalar dilim dilim de, o da çok güzeldi. Onu da çocuklar hemen yiyip bitirmişlerdi. Şimdi hatta şunları alayım da kutusuna atayım. Böyle. Şunları ben hemen yerleştireyim. Kilere koyayım. Tekrar görüşürüz. Birazcık oturayım, dinleneyim dedim. Karnımı doyurdum, bir şeyler yedim. Maalesef oruç da tutamıyorum. Ramazan geliyor diye çok heyecanlıydım. Böyle oruç tutacağım falan dedim ama bilmiyorum ya, gerçekten bir sürü ilaç içiyorum falan ya. Sabah, öğle, akşam içmem gereken ilaçlar var. Çok üzüldüm. Sadece bir gün tutabildim. Yani ne bileyim ben. Keşke tutabilseydim. Birkaç gün tutsaydım en azından ama hep sürekli hasta oldum. Doktora gittim geldim zaten o Ramazan içerisinde. Bir gün tuttum sadece. Ne bileyim ben ya. Hep böyle oluyor. İnşallah Allah günah yazmıyordur valla.
Tutsam mı diye düşündüm aslında bir yandan, biliyor musunuz? Hani tutsam mı acaba, bir şey olmaz falan dedim ama hani kendimi de riske atamam yani. Bir şey falan olur diye. Sonra pişman olursun, geri dönüşü olmaz. İki tane çocuğum var. Bakmam gereken sorumluluklarım var. Bilmiyorum yani, öyle işte. Ne bileyim. Vallahi bir şu salonu süpüreceğim. Koltukları süpürmem lazım. Ee, ay bu binanın karıncasından nefret ettim artık. Hep koltukların üzerinde karınca geziyor. Bazen böyle e, koltukların üzerinden hani otururken e, koluma falan geliyor. Ay o kadar huylanıyorum ki size anlatamam. Çok tiksiniyorum. Ondan sonra işte kapıcı çöpleri alacak. Bakayım saat kaç? Beş buçuk. Bir yarım saat sonra çöpleri kapıya koyayım. Öyle, başka da bir işim yok. Çamaşırları kurutmaya atacağım. Onlar bitti. Sonra bir, pas, bir posta daha çamaşır atayım. Yarın çünkü Adanın kursu var. Yarın bir şey yapamam belki. Öyle işte arkadaşlar. Neyse ben kapatıyorum videomu. Umarım severek beğenerek izlersiniz. Hoşça kalın.